Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz sizlere Çamlıca Tepesi'ndeki kuleyi ziyaret olacak inşallah. Hem birlikte bir tanıtım videosu olarak düşünelim hem de görmeyen arkadaşlar için bilgilendirme açısından. Giriş ücreti olarak 60 TL veriliyor. Seyir terasına çıktığınız zaman restoran kısmında da biz kahvaltı etmeyi düşünüyoruz. O da uygun ve kaliteli olduğunu umut ediyoruz. Yukarıda da belirteceğiz inşallah. Şu anda Seyir Kulesi'ndeyiz. Seyir Kulesi'nin temizliğini de dağcı ekip arkadaşlar yapıyorlar zaten. Güzel bir şekilde. Evet, şu anda Çamlıca Kulesi'nin restoran bölümündeyiz. Birinci katta. Gerçekten kaliteli bir yer. Yemekleri olsun, kahvaltıları olsun. Gerçekten emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Muazzam bir şey. Manzara gördüğünüz gibi. İstanbul'u seyrediyoruz. Gerçekten çok güzel.